Yılın son yapraklarını geçirdiğimiz iki bin yirmi üç Aralık ayının en güzel günüydü on dokuzu. Havanın yağmuru kışın en soğuğuydu. Fakat sıcacık bir bakıştı. Gözlerden kalbe akan, yüreği ısıtan, cana can katan işte o gündü.
Aklım hiç almıyor nedense,
O gündü kalbimin dışarıdan attığı, çocuk yanımın heyecanlandığı, içimin yaşama sevinciyle dolup dolup taştığı.
bir anda yaşanan onca şeyden sonra öfke
O gün anlamıştım hayatımın bir tarafı karanlıkken diğer tarafını gökkuşağına çevrileceğine inanmıştım.
faydasız.
Ellerinin sıcaklığıyla ısınmak, nefesinde hayat bulmak, seni doya doya yaşamak istemiştim.
Gözyaşların faydasız. Seni
Yaz mevsiminin en soğuk ayıydı Temmuz. Bilemezdim en sıcak mevsimde kışı yaşayacağım. Bilemezdim mutluluktan havalara uçarak geldiğim, arzum sokağından ağlayarak geri döneceğimi.
Git diyorsun, nasıl giderim,
Kimsenin kaybetmekten korktuğu birisi olmadım bu hayatta.
ne olacak?
Şu küçücük yüreğime dünyaları sığdırsam da bir ben sığamadım koca dünyaya. Bir beni sığdıramadınız kalbinize.
Kim sorar?
Bir ben mi fazla geldim yüreğinize? Bir ben mi fazla geldim yüreğinize?